Ne diyoruz hocam?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ha, ne diyorsun şimdi? Söyle bakayım. Türkçesini söyle.
Yani Allah'ın huzurundan kovulan şeytanın şerrinden Ya Rab sana sığınırım.
Tamam. Bak ne kadar güzel söyledin. Kimdir Allah'ın huzurundan kovulan şeytan? Karun. İşte izah etti burada. Kim kendine varlık, kendine benlik, o anahtarları kendine almışsa o Allah'ın huzurundan kovulan. Daha yakın söyleyeyim mi size? Ama öğrenirsiniz de çabucak bu işte halledildi zannedersiniz. Kim mürşidin huzurundan kovulursa ondan sığınırım Rabbim diyorsun sen. E, sen tanıyabilir misin mürşidin huzurundan kovulanı? Bilsek, bilmiyoruz ki. Kimdir bilmiyoruz ki, bilsek hadisi ama bileceğiz. Neyle? Bizim mürşide olan teslimiyetimizle, samimiyetimizle, irfaniyetimizle, sadakatimizle o kişinin sadakatinin, irfaniyetinin, teslimiyetinin azıcık farkına varırız. Çünkü ulul elbab sahibiyiz, akıl sahibi. Gelmiş bu, ikimiz gitmişiz, efendiye beyat etmişiz. Bu gelmiş demiş ki, efendi baş ver ya, adam mı o da be sen de. Ben ulul elbab sahibiyim, akıl sahibiyim, tamam. Ya Rabbi şeytanın şerrinden beni koru. Euzubillahimineşşeytanirracim. Çek hemen. Bu gitsin senin yanından. <laughs> Daha yakına gelelim mi? Şeytan nefsi. Diyor ki hadi Yasin. Bu mu? Ali Efendi'ye, Sabri Efendi'ye. Hadi Yasin. Hemen eyzüyü çek. Gitsin şeytan içinden. Arkadaşlar şeytan o kadar çok ki içimizde lebalep dolu. Dışımızda her taraf şeytan. İman o kadar çok ki içimiz lebalep dolu. İman dışımızda yeryüzü ve gökyüzü. Ama ne çare ki e-yüzüğü çekmeden de besmele söyleyemiyoruz.
Allahu nuru semavati vel ard.
Ayet-i kerime çok sarih ama e-yüzüğü çekmeden de buraya gelemez. Ya böyle.
Ben de ben e, bir muhabbet
Buyur.
Evuzi Allah razı olsun. Ondan önce Besmele'yi şey yaptım.
Ha.
Bir tarafta da Evuzi üzerinde şey yaptım. Bir de şimdi iki ortak bile birbiriyle bir ortaklık kurduğu zaman bir şart arıyorlar arada.
Evet. Tabii.
Biz bu Evuzi mukavele yapıyorlar falan.
Mukavele yapıyorlar. Akit.
Akit yapıyorlar.
Kur'an-ı Kerim'de de var akit ayetleri.
Akit yapıyorlar.
Akit ayetleri var.
E, uymaya, uymadıkları takdirde Nifak çıkıyor aralarında.
وَالَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ
Evet.
Biz de şimdi bu evzuyu, Allah razı olsun, şey yaptınız, tarif ettiniz.
Ha.
Bunun da bir şartları, akitleri var mı?
Akitleri var tabii.
Onlardan.
Akitleri var işte. Mürşidinden, yani öğretmeninle talebesinin arasındaki akitler. Bu akitler bozulduğu zaman evvela evvela ilk akitte ilk akitte talebenin öğretmenine karşı sev, saygısı lazım. Öğretmenin de talebesine karşı sevgisi lazım. Bak şimdi. Birinde sevgi, birinde saygı. Bir defa öğretmen sevmese huzurunu almaz.
Yani samimiyet olacak arada, böyle e, samimi olacak düşünceler, şeylerin, işlerinde.
Tabii ya, samimiyet. Ha. Ha. Öteki, ha, ne, ya, bir gece yapmıştım bunun muhabbeti.
Evet.
Mürşid-i Kamil'de samimiyet, salikte teslimiyet. E, talebe teslim olmazsa, öğretmenini dinlemezse, hakaret ederse, söverse, sayarsa, dersinde otursa bile hiçbir şey anlamaz. Ama sövmek saymak iki türlü. İçinden, şeytaniyetinden söver, bir de dışından söver. Hakikaten gider sağa sola milleti de kandırmaya çalışır. Böylesi de var. Böyle şeytanlar da var.
İçinden söyleyen daha fena o zaman.
O içinden söven daha fena kendi kendine. Ama içinden sövene, içinden sövene bir gün hidayet gelebilir. Çünkü bakın şimdi İslam dininin ana şartlarından birisi. Diyor ki Allah Azimüşşan, bir kimse kötülük yapsa Allah o kötülüğünün cezasını mutlaka verecektir. Bir kimse kötülük yapmak niyet etse de yapamasa Allah onu kötü yazmaz, günah yazmaz, belki bırakır, yani tecil eder ama sonra hepsini beraber yükler, o başka mesele.
Yazmaz. Yani kötü olarak kabul etmez.
Ha şimdi sen içinden efendine karşı, mürşidine karşı belki kötülük içinden doğmuş olabilir. Ama bunun içinden doğmuş da bu gitmiş her tarafa söylemiş bunu. O berbat etmiş işi. Nasıl gelir de burada oturur? <laughs> Onun günahı çıkmış meydana. <laughs> Ha, sen gelirsin belki, belki Allah seni affeder, belki hidayete getirir.
Pisliği vurmuş dışarıya.
Biz şimdi değil de asr-ı saadette dünyaya gelseydik. Hazreti Muhammed'in aleyhinde konuş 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 git onun yanında otur. <laughs> Olur mu be birader?
Yaptılar.
Yaptılar değil mi?
Ve biz ondan, şimdi biz o zaman gelseydik bundan farklı olmaz.
Hiç farkımız yoktu arkadaşlar. O gün bugün.
Biz onlar o gün olsaydık, o gün Peygamberimize birisine diyor davet gelsin, harp işi, konuşacak işlerimiz var. Üç defa çağırıyor da gelmiyor. Diyor ki ne olmuş diyor Muhammed'e de Muhammed'e çağırıyor.
Gözü gözüne geliyor. Ebu Süfyanoğlu.
Onun için demek ki bugün Muhammed yok fakat Muhammediyet var. Onun için biz Muhammediyet'in tevhidi, İslam'ın nuruyla müzeyyen olmaya çalışıyoruz. Şeriat-ı Muhammediye, tarikat-ı Muhammediye, hakikat-ı Muhammediye ve marifet-i ilahiye içerisinde kendimizi ne yapacağız? Süsleyeceğiz, nurlandıracağız. Bunun haricinde başka bir nur aramaya hiçbir lüzumu yok. Allah yardımcımız olsun. Allah bizi çok sevsin. Allah bizi çok sevsin. Biz de ona çok sayalım, saygı gösterelim. Bu sevgimiz, bu saygımız Allah razı olsun. Bize bize ışık saçıyorsun yani. Sözlerinle, sorularınla bizi aydınlatıyorsun. Ee, onun için
Şimdi biz sadece
böyle akitlerimizi bozanlardan olmayalım. Akitlerimizi bozduk mu?
samimi olun.
Heh, samimi olalım. Samimi olalım. Ya böyle. İyi. Beni biraz dinlendirin hocam. Kelime yapacağım. İlahi mi söyleyeceksiniz?
Yahudi, Yahudi'yi eksiksiz çekiyor.
Buraya gelirken, kapımdan içeri girerken evzuyu eksik, eksiksiz çekin. Çıkarken de çekin, girerken de çekin. Evzuyu çekir, çekerseniz besmeleyi ben size öğretirim. Besmele nasıl olur? Ama siz evzuyu çekmezseniz besmeleyi ben size nasıl öğretirim?
Yarım saat, bir saat hazırlanıyor. Hadis, ayet yazıyor, yazıyor, yazıyor. Kağıtları. Ondan sonra çıkıyor, bir vaaz ediyor. Ve bir hafta sonra da yanında ne kadar otursan, dini mesele, birkaç mesele sorsan zaten kızılır, söylenmez. Evet. Her yerde sorun sorulur vesaire. Şimdi her şeyin bir ihtisası vardır tabii. Bir profesör gidiyor, ne üzerine ihtisas yapıyorsa onun üzerinde ilmini inkişaf ettiriyor. Şimdi ben de diyorum sizin sohbetleri yaparken desek ki Arapçadan alıyorsunuz.
Yok, Arapçadan alınmaz. Arapçadan alsak demin misal verdik. Arapların hepsi alması lazım.
Yani Arapça ilmi okumadınız, oradan alıyorsunuz desek yok. Şimdi bize bize en güzel delil olan kendinizi tevhidin akıntısına, kamilinizin İhlas ve sadakatine teslim ettiğinizden dolayı size Allah ihsan ediyor, veriyor. Bak ne kadar güzel. Biz hoca olduğumuz halde bak az çok.
Size de verir.
Gelip sizin yanınızda dinliyoruz, müstefid oluyoruz, gülüyoruz, seviniyoruz, içimiz hoşnut oluyor. Biz bunu ister mucize kabul edelim, ister keramet kabul edelim, ister kemalat kabul edelim. Bizim için en büyük delil. Benim ilk hayatımda dedim ki la ilahe illallah. Buna dedim bu okumamış mı? Yok dedi. Yalan diyorsun dedim. Vallahi billahi dedim. Dedim ama bu oku, okusa beyat etmezdim dedim. Çünkü okuyan adam olur ama okumadığı için okumadan bunlar okuyor bana. La mevcude illallah'ı bana anlatıyor. O zaman bu benim için çok büyük bir şey oldu. Ee, ne bileyim inkılap vesilesi oldu. Şimdi sizin de bize, şimdi biz anlat, anlayabilsek, şimdi biz hocalar gelmişiz besmele öğrenmeye daha oziyi çekmeden.
Estaizu billah ellezîne yettebi'ûne r-rasûlen nebiyyel ummiyyellezî yecidûnehu indehum mektûben fi't-tevrâti vel-incîl. O kişiler ki ellezîne onlar yettebi'ûne tabi olurlar er-rasûlen nebiyyel ummiyye. Ummi olan peygambere.
Bilmiyorum.
Yani okumamış, medrese tahsil görmemiş. Yecidûnehu mektûben indehum fi't-tevrâti vel-incîl ve Tevrat'ı İncil'i de onun yanında bulurlar.
Bulurlar.
Çünkü Hazreti Peygamber Tevrat'tan, Hazreti Musa'dan, Hazreti İsa'dan da bahsetti. Bütün gerçekleri anlattı. Ee, şimdi demek ki nasıl ki Peygamberimiz okumadığı halde gerçekleri anlattıysa <clears throat> Efendinin de bize sohbet muhabbetleri aynıdır yani. Hiç arada bir fark yok. Yalnız biraz evvel anlattığı gibi peygamberden sonra gelenler Mürşid-i Kamil, Gavs-ı Azam, peygamberden evvel geçenler de peygamber sıfatıyla gelmişlerdir.
Peygamberler. Ama yalnız işte benim istediğim sizden ve hepinizden istiyorum. Günlük yaşantılarınızda Gavs-ı Azamlar gibi, peygamberler gibi, kamiller gibi yaşayın. Siz kamiller gibi, Gavs-ı Azamlar gibi, peygamberler gibi tevhidi öğrenelim ama nefsimizin istediği gibi yaşayalım diyorsunuz.
O, o zaman hiç kıymeti yok.
O zaman iş olmadı.
Hiç kıymeti yok.
Olmadı. Çoklarımız var burada. Şimdi şurada var bunlardan. İçimizde var. Bir tanesi de belki benim, bilmem. Yani geçen hafta söylediğim gibi belki hani birinize kalkın derim, işte sensin derim. Yani bir gün kızdırırsanız bunu da yapacak kadar da şeyim. Onun için buraya gelirken artık dünyayı bırakarak gelin. Dünyayı bırakmıyorsunuz. Şeytaniyetinizi, nefsaniyetinizi, nispetlerinizi, varlıklarınızı bırakmıyorsunuz. Ondan sonra efendim hem de tevhidi Resulullah, Resulların, Gavs-ı Azamların, mürşitlerin istediği gibi, öğrendiği gibi, bildiği gibi bilelim. Fakat nefsimizin de istediği gibi yaşayalım diyorsunuz. Arkadaş, iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Vardır bir ilahi öyle. İki karpuz bir koltuğa
Bir koltukta karpuz bir olur olmaz.
olmaz iki. Çıkarabileceğiniz mi o ilahi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kimse o kayınpeder. Nerede bu?
Bir yüze eşyada bak yüz, bir olur olmaz iki. Söylenen söz çok ise de bir olur olmaz iki. Söylenen söz çok ise de bir olur olmaz iki. Her neye talib isen alemde bil o sendedir. Özünü bildin ise öz bir olur olmaz iki. Özünü bildin ise öz bir olur olmaz iki. Bir tecelli olmuşam kılsam nazar hanesine, ol zaman gör gece gündüz bir olur olmaz iki. Ol zaman gör gece gündüz bir olur olmaz iki. Talibi canani sen gel masivadan çekelim. Çünkü bir koltukta karpuz bir olur olmaz iki. Çünkü bir koltukta karpuz bir olur olmaz iki. İki göz vermiş iken hak şevki ya bir görelim. Gören göz ile görünen bir olur olmaz iki.
Gören göz ile görünen bir olur olmaz iki. Kur'an yolunda olur, ayrılmayın can dostlarım, Kur'an yolunda olur. Şüphe-i şirk-u evhamı hayal ile kalmayın, vahdete birlikte olun, Hak'ta Resul'de olun. Vahdete birlikte olun, Hak'ta Resul'de olun. Sevin birbirinizi Allah için, Resul için, evlatlarınızla çok.